Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, benim ismim Atlas Aga. Bugün sizinle birlikte çok farklı bir şey yapacağız. Yapacağımız işin ismi arkadaşlar, bugün ilk vlog videomu çekeceğim. Bir vlog çekeceğim. Ama ne vlog amına kodumun diye de sorarsanız. Ee, ben yeni bir e, evcil hayvan aldım. Kediler yetmiyordu amına kodumun. Bakın arkalarda, bakın görüyor musunuz? Evine nasıl sikiyorlar. Tamam mı? Bunlar var. Şimdi benim evimde bu arada aslında evimde dokuz tane kedi var ama dışarıdaki kedilerimi de sayarsak ki bahçede de bir ton kedi var. Onu da sayarsak arkadaşlar benim on sekiz tane kedim var toplamda. on sekiz kedim var. on sekiz kedim var ve ben bir tane daha arkadaşlar bir evcil hayvan almak istedim. Yaşayabilen. Ben vahşi hayvan severim. Ben aslında kaplan almak istedim ama bu eve kaplan olmaz şimdi. Bakım zor hayvan. Ben hatta köpek balığı da getireceğim bu eve. Biraz bekleyin. Hatta birkaç ay, hatta üç beş dört beş ay sonra arkadaşlar eve köpek balığı da alacağım. Ama ben yeni bir evcil hayvan aldım. Evcil hayvan siktimin perdesini atalım. Ya evcil hayvanımız arkadaşlar bir tarantula aldım. Bildiğimiz tarantula. Örümcek var ya. Kolum e, erkeğe elim kadar olup da dişisi kolum kadar olan dişi bir tarantula aldım. Şimdi ben bunların hepsini söyleyeceğim. İlk önce hemen size e, hemen yerimize geçelim. Evet arkadaşlar. Yerimize geldik. Anasını siktimin kamerası çok mu uzakta lan sizce? Evet arkadaşlar yerimizi tamamlamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar bugün size çok farklı bir şey yapacağız demiştik ki vlog çekeceğiz. Vlogumuzun ismi de arkadaşlar tarantulamızı göstereceğiz. Yapabilirsek tarantulayı size göstereceğim. Tarantuladan önce arkadaşlar arkadaki dekorlara bakın. Ben bunların hepsini sorursanız arkadaşlar. Bunlar olmasaydı o da çok boş duruyordu. Bu buradakileri hemen göstereyim. Bu arada arkadaşlar ben sonuna kadar tarihçi, e, Türkçü bir insanım. Hem tarihçi hem Türkçü insanım. Ben arkadaşlar iki bin on sekizden beri tarihle ilgileniyorum. Tarih kitaplarım var. Bakın şurada kavga, nutuk bilmem ne, safat bilmem ne. Dede Korkut bir sürü bir şeyler kitaplar var şu vitrinde. Evet her şey var. Size ilk önce arkadaki bayrakları göstereyim. Arkadaki arkadaşlar bu bayraklar niye yamuk diye sormak. Örneğin şu Osmanlı bayrağı niye yamuk diye sorsan bak şu bayrağa benzeyen var ya bak şu. Hı, şu. Niye yamuk diye sorsan arkadaşlar kamerayı ön taraftan çekiyorum. O yüzden yamuktur aslında, yamuk değil. Bekleyin. Evet arkadaşlar kamera yamuk. Ananı sikeyim. Bu arada arkadaşlar bak sikerim ha. Bak düzgün dur anasını sikerim ya. Hı.
Kamerayı yamuk. Arkadaşlar işte böyle bir şey. Ben size daha demin önce gösterdim buradaki bütün bayrakları. Ne var ne yok hepsini gösterdim size. Çok güzel bir şekilde. Ve editleyeceğim şimdi. Ee, arkadaki dekorları gösterdim. Osmanlı bayrağı, Türk bayrağı, Göktürk İmparatorluğu, Timur İmparatorluğu. Şimdi ben tarih konuşacağımız zamanlar olacak. Ama şu an biz tarih konuşmayacağız. Ben evcil hayvanı göstereceğim. Kendisinin ismini ben ne koymuştum? Fıstık mı? Ne, neyi koymuştum lan? Unuttum. Gösteririm. Evet. Evet arkadaşlar, size örümceğimizi getirdik. Burada birkaç tane odunumuz var. Bu odun ne siker diye sorarsanız arkadaşlar. Örümcek mesela bir yere gitti ya. Onu böyle odunla dürtüyorsunuz. Bu da aynı şey için geçerli amına koyayım. Bunu da köyde buldum getirdim. Şimdi ben size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size tarantulayı göstereceğim. Daha demin arkadaşlar annemin ikinci telefonunu getirdim. Işığından gösterebilirim ancak. E şöyle tutsam, hatta durun şöyle tutsak daha iyi. Kendisi yavru bir tarantula da. Bana şunu bakın, bir elimde bir şey, bir elimde bir şey. Bakın şunu dürtsek anan. Aha. Görüyor musunuz mu? Bu kendisi bir tarantula. İsmi bu arada o bir dişi. Dişi olduğunu nereden diye sorarsanız ben bunu ormanda buldum. Ormanda giderken karşılaştırdım ben bunu, zaten gördüm. Gördünüz mü? Kıllı bir şey bu arada bir de bu. Ve bu sırtında yumurtalar vardı. Beni görünce zaten daha yumurtalarını daha yeni şey yapmış. Bıraktı beni görünce zaten. Yumurtalarını ben de doğaya saldım zaten direkt çıkartınca. Odaklasana amın kamerası. Şimdi gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz mu? Kocaman. Gördünüz mü? Kocaman bir tarantula, kıllı kıllı. Ben bunu elime alıyorum ama şimdi alamam çünkü bir elimde bir telefon, bir elimde tablet. Sıkıntı çıkarır bize. Evet arkadaşlar, size daha demin tarantulumuzu gösterdim. Nereye kaçtı bu gibi? Heh, burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu arada bu örümceği ben şuraya koyacağım ki editleyeceğim de. Şuraya koyayım arkadaşlar. E, büyüdüğünde böyle oluyorlar. Yani bir kolum kadar ve bunlar arkadaşlar dişi. Ben bunu ormanda gittim. Ormanda da götürmüyorum. Size şöyle ne derler arkadaşlar? Arkadan aha, abdomeni. Abdomeninin arkasında arkadaşlar böyle beyaz bir şey vardı.
Unuttum ananı sikeyim. Yumurtası işte. Bembeyaz bir yumurta, içinde de örümcek var. Beni gördü mü görmedim bilmem, ben gördüm diyeceğim. Ama yumurtayı bıraktı. Benim de o an pet, şey, pet şişe vardı zaten, örümcek orada. Şak koydum kafasına pet şişeyi. Hadi hemen içine girdi. Şak kapattım. Buraya getirdim. Arkadaşlar şimdi teraryum için neler gerekiyor? Bakın hatta şöyle göstereyim. Örümceğin kaçmasından korkuyorum. Hamile amına koyayım. Bakın şöyle ben bunu etrafına beyaz şeyle kapattım. Çünkü yuvasını. Çünkü arkadaşlar bunlar karanlık yerler seviyor. Etrafa saklanmayı seviyor köpek balıkları gibi. Etrafını şöyle kapattım. Sigara şeyleri var amına koyayım. Marka falan işte onlar telif yememek için kapattım. Ve sigara öldürten sigara şeyleri yazıyordu. Böyle bir şey. Burada da bir tane su şeyi var. Su içmesi için ayarladım ben bunu. Böyle bir tane pet şeyin şeyini alın. İçine çok hafif böyle su doldurun. Ya böyle küçükken alırsınız, içine su doldurursunuz, arasına dökülüyor, içemiyor. O tip bir şeyinden. Şimdi böyle etrafında da minik minik odunlar yerleştirdim. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle değişik değişik. Hatta durun. Telefondan ışığıyla gösterelim. Hı. Örümcek de geziyor şimdi bakın. Böyle değişik odunlar falan ekledim. Görüyorsunuz mu? Bakın hatta odun, modun, ıvır zıvır. Bakın görüyor musunuz? Hatta bir tanesini ağaç gibi dikmişim. Bunların içine örümcek giriyor, tırmanıyor ve doğasında gibi hisseder kendini. Böyle ıvır zıvır işte anasını satayım. Kendini doğasında gibi hissediyor. E, su içiyor falan. Oraya tırmanıyor, oraya ama yapıyor. Ivır zıvır. Kendisi zaten şey anası. Bu arada ne diyor sorarsanız sinek, hamam böceği. Un kurdu bu arada, un kurdu benim tabletin dokunmatiği bozuk. Onu yaptırmaya gideceğiz. Oraya yaptırdığımız adam bize diyecek, yani telefoncu diyecek. Diyecek yani ekranına getirdik tableti. Biz gittiğimiz zaman yanında bir de un kurdunu alacağız. Un kurdu avcılarda satılır. Kemik kurdu da evde geçer. Un kurdunu alacağız. Bu elemana vereceğiz kemik kurdunu. Çünkü kurt yiyor yani. Sadece kurt değil işte. Bayağı şeyler yiyor. E, bu arada, bu arada arkadaşlar şöyle değişik şey var. Bu ne işe yarıyor sorarsanız bakın. Çat çat. Su içinden su çıkıyor. Bu onların teraryumunu nemlendirmeye yarıyor. Yani ben bunları bir yandan da nemlendirmem gerekir. Toprağı kuruduğu zaman bunu atın, örümcek nem sever. Atın, üstüne atmayın, hayvanın boğmayın anasını satayım. Böyle bir şey. Oduna moduna tırmanıyor. Ben size daha demin çok yakından gösterdim. Ben size tarantula bakın, hatta ağaca tırmandı. Gösteremem ki anasını satayım. Ağaca çıktı, şöyle deniz üstü köpürür yapıyor. Gördün mü? Çıktı orada böyle ağaç, aslında ağaç değil, böyle odun diktim orada. Duruyor. Dediğim gibi yavrularladı. Kendisi direkt çat bıraktı zaten.
Bakımı kolay, un kurduyu, sinek diye ben sineklik var. Koca olanlar var ya arkadaşlar, normalde benim dört beş tane daha sinekliğim var ama onları ben poşete koydum. Çünkü neden olmasın. Boş yer kaplıyor zaten, iki tane sineklik yeterli, ev arkadaş çok değil zaten. Gördüğünüz gibi bu sineklikler işte böyle sineğe vurdunuz, çat bokunu çıkarmadan çat vuruyorsunuz. Bayılttığı zaman tutuyorsunuz kanatlarını, atın içine, o zaten yiyor. Abdominin e, bunun doyup doymadığını nereden anlıyorsunuz diye sorarsanız, e, mesela orası eğer şişse abdomen yani şişse, yani mesela abdomeni eğer bayağı şişse arkadaşlar o doymuştur. Yani doymuştur, yemeğini yemiştir. Benimki arkadaşlar, ben bir kere hiç yemek vermediydim. Nasıl yaptıysa içine sinek kaçmış. Onu kendi yaptı, avcılık sırtıyla. Bilmiyorum, içine sinek girmiş, sineği yemiş bu manyak ötesi canlı. Akrep gibi bir şey. Bir de bu arada nasıl bir şey derseniz minik saklama kabı. Minik yerde yeterli. Kocaman saklama kabı almanıza da gerek yok ama işte büyüdüğünde aşırı dev boyutlara ulaşıyor dediğim gibi yani. Bu örümcek tarantula ama örümcek bu tarantulanın türünü ben bilmiyorum. Ama tarantula kurt örümceğine benzetiyorum ama kurt örümceği olamaz. Kurt örümceğinin en küçüğünün bile sırtında yavrular var. Bizim bahçede arkadaşlar kurt örümceği dolu sırtında e, evlatçıkları var. İşte böyle gördüğünüz gibi, hatta bayraklarımız da burada. Türk devletlerinin var. Yakında tarih videoları da gelecek. Ne diyelim? Ee, bu sizi sarmayacak bok gibi video oldu. Çünkü siz böyle videolara alışık değilsiniz. Her neyse arkadaşlar, ee, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.